Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey.
Hadi kızım ya, hadi ya, yürü. Yürü. Allah Allah, sabahtan beri mıy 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 mıy.
Ay babam da çoktan çıkmış, yine harçlık alamadık.
Kısmet.
Çıkar.
Gel kızım, gel, gel. Ay benim güzel kızım. Abiyeciğim dikkat et, çarpınma bir yerlere.
Anneciğim gözlerim ardına kadar kapalıyken nasıl dikkat edinebilirim sence?
O zaman daha sıkı tutun bana. Ha işte böyle yürü şimdi.
Anneciğim yoksa sen bana sürpriz doğum günü partisi mi organize kodun?
Aa, abiye nereden çıkardın kızım? Daha 6 ay var senin doğum gününe.
Anneciğim biliyorum, o yüzden diyorum ya, doğum günümün olduğu gün yapsan o sürpriz olmazdı. Şimdiki yaparsan sürpriz olur.
Şöyle dur bakayım. Aç şimdi gözlerini. Budur.
Bir dakika, bir dakika. Bu koku onun kokusu. Bekle. Baba?
Bu kolonların iyi bir elden geçmesi lazım. Böyle olmuyor yani. Her şeye dikkat etmek lazım. Av köpeği misin sen oğlum? Onlara yapacağın evin tadilatıyla uğraşsana köpek. Al eline bir çekiç de çivi de çak göreyim yani oğlunu.
Anneciğim bu senin gelinlik araban değil mi?
Evet. Ta kendisi.
Anneciğim nereden çıktı bu? Sen bunu satındın zannediyordum be.
Aa, şaşırdın galiba. Satar mıyım abiye, sen delirdin mi? Bu otomobil benim Yalova'daki evimin garajında duruyordu her zaman kızım. Eski kocamı terk edince ne? Tabii oradaki tüm eşyalarımla birlikte otomobilimi de getirttim buraya.
Anneciğim sen ne kadar büyük bir kadınsın. Anneciğim benim, anneciğim. Ay şu an ne kadar, ne kadar duygu seline kaplanmış bir halden biliyor musun anneciğim? Bak buna dokanınca, bak bunu görünce, bak buna böyle yapınca bütün çocukluk ve gençlik anılarıma döndürdüm kendimi. Ay anne ne kadar çok anımız var bunda. Şuna bakın, şuna bakın. Ay canım benim. Anahtarı kimde?
Bilmem ki.
Ay anneciğim, anneciğim orada dur sen. Orada dur. Anneciğim nasılsın? Ay
Ay deli kız ayol. Ay çık bakayım oradan çık. Temizleyelim öyle sürersin. Gel çocuğum.
Ha, bana bak lan, bu parayı karıyla kızla yediğini görürsem ağzını burnunu dökerim, duyarsam paramparça ederim.
Yok baba merak etme. Arda'nın o aşamaya gelmesine daha çok var. Daha kızın Arda'nın yaşadığından bile haberi yok ki.
Allah'ını seveyim. Sana ne oluyor? Niye böyle heyecanlanıyorsun?
Aa bak dışarıda kim var?
Kim var?
Dayak var bacım, dayak var.
Uğraşma lan kızdan, öküz! Uğraşma. O nasıl bir şeydir ya? Gerizekalı. Ne biçim konuşuyorsun abi olarak? Bu ne? Yak dışarıda dayak var. Kendine gel Arda. Kendine gel. Baban gibi insaflı ol biraz. Hemen vurma. Önce düşün sonra döv. Kız bu çoraplar ne? Ben sana demedim bu çorapların rengini değiştir diye. Bu ne pamuk şekeri gibi ya? O eti indir biraz. İndir. İndir dayağımı. Okuz. İndir. Anan nerede anan?
Anneannemle beraber garaja gittiler.
Garaja mı? Hayırdır? Ne yapıyorlar garajda? Tövbe yarabbim.
Ay. Nasıl? Temizlendi değil mi anneciğim?
Evet.
Anneciğim nasıl durduruyoruz bunu?
Aşağı in, aşağı in. Duracak.
Anneciğim bir dakika ben...
Durdu.
Trafikte de böyle bir şey olursa yalnız gerçekten fiyasko olur.
Kızım bekleye bekleye bu hale gelmiş.
Anneciğim biz seninle bu arabayla bol bol gezeriz değil mi? Hatta lafı bile var, İstanbul kepçe biz kazan.
Abiyeciğim, yalnız ben bu İstanbul trafiğinde bu otomobille gitmeye cesaret edemeyebilirim bak. Eskiden fevkaladeydi. Bir araba geçerdi saatte. Şimdi öyle mi oluyor abiye? Çin yavrusu gibi her yer otomobil dolu.
Çok haklısın anneciğim.
Senin halen ta bir otomobil ehliyetin yok değil mi abiye?
Anneciğim benim otomobil ehliyetim nasıl olabilir? Erman sence böyle bir şey izin verebilir mi?
Ay!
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 Erman an odunu hazırla. Ödümüzü kokuttun Erman.
Nerede çıktı lan bu araba?
Erman! Annemin arabası bu, hatırlamadın mı sen bu arabayı?
Ya aman bize mazi dersi mi veriyorsun? Biz hatırlıyoruz. Sen de hatırlayacaksın. Seninle ilk çıktığım zaman sürdüğüm araba değil mi bu?
İyi Erman o. Erman.
Ha?
Ay bu koku senden mi geliyor? Saçların ne kadar güzel kokuyor.
Aa! Ay bu mis gibi koku bundan mı geliyordu? Hayret.
Ondan değil anneciğim, benim aldığım şampuandan geliyor aslında.
Ya aman bırakın şunu ya. Monçiçi gibi kokuyorum ya. Hatırlıyor musun? Seni ilk kez arabanın içinde...
Erman, <laughs> anneciğim de burada arabasının yanında Erman.
Ya ne dedim, ne dedim? Ya yanağından öpmüştüm kızını. Onu anlatıyorum. Sen ne anladın hemen?
Çok geçmiş zaman anneciğim.
Bir dakika.
Bir dakika. Abiye, sen bununla sözlüyken ne zaman benim otomobilimi aldın da gezmeklere çıktın?
Anneciğim sesin çok tizlere gitti, ben dediğini anlayamadım.
Ne zaman gezmeklere çıktın bu otomobili alıp da bununla?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.